Profesyonel traderları bizlerden, yani normal yatırımcılardan ayıran şeyin ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Neden onlar kazanırken birçoğumuz hayal kırıklığına uğruyoruz? İşte bugün bu sır perdesini aralayacağız ve traderların en büyük kör noktalarından birine, yani order block dediğimiz şeye yakından bakacağız. Hadi başlayalım. Hepimizin yaşadığı o an vardır ya, diyelim ki Bitcoin elli iki bin dolardan kırk sekiz bine düştü. Grafiğe bakıyorsunuz, çok net bir destek seviyesi kırılmış. Kendi kendinize diyorsunuz ki tamamdır, bu iş bitti, kesin kırk beş bine gidiyor ve hemen bir short pozisyon açıyorsunuz. Kağıt üzerinde her şey mükemmel duruyor, değil mi? Ama sonra ne olur? Bam! Fiyat aniden tam tersine döner, siz stop olurken, eksiye geçerken tam da sizinle aynı seviyeden işlem açan bir başkası, yani onlar, inanılmaz bir kar elde eder. Peki nasıl olur bu? Siz panikle satarken piyasadaki o akıllı para neden tam tersini yapıp alım yapıyordu? İşte can alıcı soru bu. Neden? Bütün teknik analiz kitaplarının sat dediği yerde piyasa neden al dedi? Emin olun, bu şanssızlık falan değil. Ortada bilmediğiniz bir şey var. Cevap, büyük oyuncuların, yani kurumların piyasada bıraktığı o devasa ayak izlerinde saklı. Aslında piyasanın gerçek hikayesi bizim gördüğümüz o basit çizgilerin çok daha derininde yazılıyor. İşte aranızdaki bütün fark buydu. Siz grafiğe baktığınızda kırılmış bir destek seviyesi gördünüz. Ama profesyoneller oradaki görünmez bir talep duvarını gördü. İşte o duvara order block diyoruz ve inanın her şeyi değiştiren de tam olarak bu. Bu order blokların neden oluştuğunu anlamak için önce şunu sormamız lazım. Milyar dolarlık bir fon bizim gibi neden öyle çat diye al tuşuna basıp geçemiyor? Onların derdi ne? Mesele şu, düşünün yüz milyon dolarlık alım yapmanız gerekiyor. Ama tek bir piyasa emri verseniz fiyat anında uçar gider, alım maliyetiniz berbat olur. E ne yaparsınız? İşte akıllıca bir çözüm buluyorlar. O parayı küçük parçalara bölüp belirli bir fiyat aralığına sessizce limit emirleri olarak yerleştiriyorlar. İşte bu önceden doldurulmuş emir bölgesi bizim order block dediğimiz yapıyı, yani bir nevi pusu alanını oluşturuyor. Artık neden var olduklarını anladığımıza göre gelelim tanımına. Peki nedir bu order block tam olarak? Bu tanım grafiklere bakışınızı sonsuza dek değiştirebilir. En basit haliyle şudur. Kurumların pusuya yatıp toplu emir girdiği ve hemen ardından fiyatın roketlediği veya çakıldığı o kritik bölge. Bu bölgeyi genellikle o büyük hareketten önceki son ters renkli mum olarak görürüz. İşte bu, onların oyuna dahil olduğu ve ayak izlerini bıraktığı yerdir. Ve işte bütün mesele bu bakış açısı farkı. Sizin eyvah destek kırıldı diye paniklediğiniz yerde onlar tamamdır, alım bölgemize geldik diyorlar. Sizin direnç geçilemedi dediğiniz yerde onlar satış bölgemiz test edildi diyor. Aynı grafik, iki farklı dünya, iki farklı sonuç. Tamam, teoriyi anladık. Çok güzel. Peki biz bu blokları, bu ayak izlerini grafikte nasıl avlayacağız? Hadi gelin size bunun en basit yöntemini göstereyim.
Aslında işimiz oldukça kolay çünkü temelde iki türü var. Biri alıcıların kalesi, yani bullish. Diğeri de satıcıların kalesi, yani bearish. Bullish, yani yükseliş bloğunu şöyle hayal edin. Fiyat düşerken satıcıların gücünün tükendiği son bir kırmızı mum görürsünüz ya, işte o mum kurumların ördüğü devasa bir alım duvarının ilk tuğlasıdır. Onlar orada alıma başlar ve fiyat bir anda yukarı doğru patlar. Bearish, yani düşüş bloğu da bunun tam tersi. Alıcılar fiyatı yukarı taşımak için son bir hamle yapar, son bir yeşil mum belirir ama işte o mum kurumların kurduğu görünmez bir satış tavanına çarpar. Onlar satışa geçer ve fiyat oradan sert bir şekilde aşağı çakılır. Bulmak için üç adımlık çok basit bir rehberiniz var. bir. Önce grafikte roket gibi fırlayan ya da bir anda çakılan sert, tek yönlü bir hareket bulun. iki. Hemen o hareketin başladığı noktaya geri gidin. üç. O hareketin tam tersi renkteki son tek mumu işaretleyin. İşte o mumun tamamı, fitilleriyle, gövdesiyle, her şeyle sizin order blokunuzdur. İşte bu konsepti gerçekten anladığınız an grafiklere bakışınız tamamen değişiyor. Artık çizgileri, formasyonları kovalamayı bırakıp akıllı paranın ayak izlerini sürmeye başlıyorsunuz. Yani bu, cephaneliğinize ekleyeceğiniz yeni bir indikatör veya strateji değil. Bu gözünüze yeni bir lens takmak gibi bir şey. Piyasada olan bitenin sadece ne olduğunu değil, neden olduğunu da anlamaya başlıyorsunuz. Ve işte en güçlü çıkarım bu. Düne kadar size panik yaptıran, kırıldı dediğiniz o seviyeye artık bambaşka bir gözle, bir kurumsal giriş noktası olarak bakacaksınız. Eskiden sadece onlar bu sırrı biliyordu, şimdi siz de biliyorsunuz. O kör nokta artık yok. Bazen ihtiyacınız olan şey onlarca karmaşık strateji değildir. Bazen tek bir doğru konsept, sadece bir tane. Piyasanın dilini anlamak ve grafikleri okuma şeklinizi kökünden değiştirmek için yeterlidir. Ve son olarak bu soruyu size bırakıyorum. Unutmayın, grafikler her zaman bir hikaye anlatır. Akıllı paranın ne yaptığını fısıldar. Asıl soru şu: şimdiye kadar yanlış hikayeyi mi okuyordunuz? Artık doğru olanı okumaya hazır mısınız?